İlk yarı boyunca çok istekli oynamamıza rağmen e, gol pozisyonlarını yine bulduk ama değerlendiremedik. İkinci yarı biraz daha isteğimizi, arzumuzu artırdık. Oyuncular çalışmayı biraz daha yükselttiler. E, böyle olunca da e, ikinci yarı biraz daha iyi gözüktük. Ama bu arada bir penaltı pozisyonundan gol yedik. Gole çok iyi bir tepki verdi takım. Ve dönüşünde e, hem beraberliği yakaladı ve akabinde gol pozisyonları yakaladı. Lakin tabii maçın sonunda e, puanları kaptıran taraf olduk. Ama futbolda bunlar var. Bu hafta çok önemli bir haftaydı tabii bizim adımıza. Kazansaydık çok şey kazanacaktık. Ama ne yazık ki demek ki savaşa devam edeceğiz sonuna kadar. Tam rakipler e, puan kaybettiğinde biz üç puan alsaydık e, bizim için çok iyi olacaktı ama bazen futbolda bunlar oluyor. Şimdi e, bundan sonra gidip Ordu'yu yenip gelmek farz oldu. Biz de onu yapmaya çalışacağız.
Öncelikle ilk yarı itibariyle iki taraf için, yani iki takım için de seyir zevki çok yüksek olmayan bir maç oynadık. Yalnız ikinci yarı yani benim arkadan izlediğim kadarıyla daha coşkulu oynayan, daha istekli oynayan taraf bizdik. Galibiyeti kaçıran taraf bizdik gibi geldi bana. Tabii tekrardan bir bakmak lazım ama işte girdiğimiz pozisyonları değerlendiremedik. Onların da var ilk yarı bir pozisyonu. Ama eee demin de hocanın dediği gibi yani rakiplerin de puan kaybettiği bu haftada kazanmış olsaydık çok büyük avantaj elde edecektik. Çalışmalarımıza devam edeceğiz. Ordu maçına geçeceğiz Allah'ın izniyle.
Hocam ve Emrullah'ın söylediği gibi bugün e, kazanmak isterdik. Taraf, gelen taraftarlarımıza üç puan alıp onlara e, mutlu bir e, oyunla e, onlara galibiyet armağan etmek isterdik ama olmadı. Ne yapalım, hafta içi artık iyi çalışıp hocam da söylediği gibi Ordu maçını kazanacağız. Bütün arkadaşlarımı tebrik ederim.
üç puan almak için geldiğimiz bir deplasmandı. Oyun olarak oyuncularım sahada birçok şeyi doğru yaptılar. Rakibimize belki de yediğimiz gol haricinde pozisyon vermedik. O pozisyonda zaten kendi hata, hatamızı sonlandıramadığımız bir pozisyonun sonucunda yediğimiz bir pozisyon, goldü. Birçok gol pozisyonuna girdik. Oyun anlamında birçok şeyi doğru yaptık. Balıkesir gibi iyi bir takımın karşısında oyun anlamında çok çok iyi şeyler yaptık. Deplasmanda benim saydığım en az beş altı tane gol pozisyonu bulmak kolay değil. Hele hele Balıkesir gibi bir takım karşısında. Dediğim gibi kazanmak için gelmiştik. Ama bir puanın yanında bugünkü güzel oyun bizi sevindiren tarafıydı daha bugünkü maçta. Oyuncu arkadaşlarımı tebrik ediyorum.
Evet Sayın Valim, e, maçı değerlendirebilir miyiz efendim?
Valla bu maçı almalıydık aslında. Çok büyük bir avantaj olacaktı. Yenseydik ikinci olacaktık. Ancak zor bir maçtı. Yine de futbolcularımızı tebrik ediyorum.
Teşekkür ederim efendim.
Maç kritiğini yapanlar, yani kritik mi yapacağız? Neyse, e, hiç olmazsa bir gol attık. Efendim mağlup olmadık. İnşallah Balıkesir güzel de oynuyor.
Teşekkür ederiz.
İnşallah başarılı olacağız.
İnşallah. Başkanım, e, maçı değerlendirebilir miyiz efendim?
Evet. Ee, Tabii çok önemli bir maçtı öncelikle. Sadece e, Balıkesir ve Mersin açısından değil, ligin en önemli maçlarından biriydi bugün. Tabii Mersin İdman Yurdu e, sahadaki futbolcularını söylememize gerek bile yok. Balıkesirspor taraftarları bunları e, yakinen tanıdığına inanıyorum. Türkiye'nin e, geçmişi itibariyle, kariyeri itibariyle en e, gerçekten Süper Lig'inde oynamış futbolcuları. E, tabii böyle bir güçlü bir takım ve Balıkesirspor. Balıkesirspor'da tam tersine e, maliyeti bu ligde en düşük. E, ama e, gerçekten şu anda e, bulunduğu konumu itibariyle spor operatörleri tarafından da takdirle karşılanan bir yeri var. E, penaltının yan hakemin özellikle bayrak kaldırmadığını ve e, orta hakem tarafından çalındığını e, göz önünde bulundurursak, e, yani e, maçın direkt kaderini etki eden bir e, penaltı düdüğü. Bunun e, kesinlikle doğru olmadığına inanıyorum. Bize haksızlık olduğuna inanıyorum. Bir de e, çok onlara gösterilmeyen sarı kartlar bize en ufak bir müdahalede gösterildi. Tabiri caizse takım baskı altına alındı. Daha birinci yarıda yanlış hatırlamıyorsam dört tane sarı kart gösterildi. Bir de bunlar e, iki tanesi defans oyuncusu. E, kısacası Balıkesirspor daha e, dört yıl önce üçüncü ligde mücadele ediyordu. E, her yıl tabiri caizse bir lig atladı. Birinci lige geldik. E, şu anda da birinci ligde geçen yıl çıkan üç takımın içerisinde e, diğer iki takım düşmeyi neredeyse garantiledi. Biz de kafaya oynayan takımlar arasındayız. Bulunduğumuz e, şu anki konum itibariyle Balıkesirspor gerçekten son derece başarılı bir sezon geçiriyor. Ama e, son üç dört maçta e, sergilenilen e, maalesef hakemlerin de özellikle e, kaslı olmasa bile e, taraflı düdükleriyle e, puanlarımız gasp edildi. Buna rağmen e, şu anda e, kafaya oynayan üç e, takımdan dört takımdan birisi Balıkesirspor e, ve bu diğer takımların hepsi de geçen yıl daha Süper Lig'deydi. Dolayısıyla e, böyle bir takımı bu noktaya getiren başta Tuna Başkan'ın şahsında bütün yönetime ve yine pazar günü televizyonlar maçı gösteriyor. E, stat neredeyse dolu. E, Balıkesirspor'un o cefakar taraftarlarına, e, kısacası hardal tanesi kadar da emeği olan herkese canı gönülden teşekkür ediyorum. Balıkesirspor'a başarılar diliyorum. Yolu açık olsun.
Teşekkür ederim başkanım.
Diyor yani sadece. <laughs> Okay. Evet. Ee, yarın burada mı?
Başkanım çok teşekkür ederim. Yarın burada evet. E,
Başkanım, e, misafirimizin Balıkesirspor aşkı nereden geliyor?
E, misafirimiz Almanya'nın bizim e, kardeş şehrimiz Stutt, e, Stuttgart'a bağlı Schwäbisch Hall var. E, Schwäbisch Hall'den geliyor. E, dolayısıyla e, Schwäbisch Hall artık bizim Türkiye'deki bir ilimizdeyse en az onun kadar bize yakın. E, işte Balıkesir'e e, ziyarete geldi ve e, Balıkesirspor maçında da bize desteğe geldi. Ve görüyorsunuz e, her yönüyle kırmızı beyaza e, bürünmüş. E, kendilerine teşekkür ediyoruz. Sağ olsunlar, var olsunlar.